<laughs> Fransa'ya gittik geldik. Monsieur, madame, oui. Oui, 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 hay, oui. <laughs> Oui kısmet olmadı. Arkadaş Renault Peugeot kısmet olmadı. Gideyim dedim Fransızlarla bir konuşayım dedim. Şöyle bir döktüreyim dedim bizim Nevşehirli gibi şöyle Fransızcamı. Monsieur nereden gidiyor oraya neydi? Lan buranın aşağı mahallesi yukarı mahallesi yok mu diye. Bir sorayım dedim Strasbourg'da şöyle. Dağına da basam Renault, Peugeot, Citroen sayardım böyle. Onların poğaçası ne var? Kozan, mozan derdim. Fransızca, Şirak, Mirak ne bileyim öyle işte başbakanların ne öyle bildiğim politikacılardan. Pierre, Miere futbolcuların <laughs> Platini, Milatini, Haraçidi, Maraçidi gönderdiler. Bir şeyler diyeyim diyordum ona. <laughs> Yani konuşurdum da kısmet olmadı arkadaşlar. yedi kilometre gittik bitti işte gördünüz. Neyse bunda da var bir hayır. Yani kısmetten öte yok diye yol yokmuş ya işte öyle bir şey oldu. Demek ki bugün kısmet değilmiş Fransa'ya gitmek. Ama üzüldüm. Arabaya değil yemin ederim. Geliyorum dedim de gelemedim ya. Sözümde duramadım, ona üzüldüm. Yine dururdum. Aradan bir saat geçti gelip götürmek, B M W'ye bırakmak falan hepsi yani. Gelir hanımın arabasından yine giderdim yani. Da ne bileyim biraz gece oluyor dedik. Aman ne bileyim. Kopuk uçurtmayla gelelim dedik. Bir pazartesi baksın yapsınlar da bakalım öbür haftaya inşallah. Duruma göre olmazsa daha bir öbür haftası. Yani hafta sonları dolu. Yalnız söz verdik gelemedik yani geliyor dedik. Murat neydi oradan ayaklandılar. Sağ ol kardeşim. Canını yediklerim. Teşekkür ediyorum. Onlar da bilet millet aldılar. Oraya gideceğim yere Strasbourg'a geliyorlardı. Geri döndüler herhalde. Yazık. Neyse bağım. Olacak varmış ya. Aman sen de. Yalnız o canlı video bir sürü video yazmış. Abi şu Audi al, Mercedes al, bir şey al, şunu al, bunu al. Arabanın kırılmadık, koru, bozulmadık bir yeri kalmamış. Yani kolu çıktı, şunu çıktı, buyu çıktı, bilmem ayakkabısı çıktı, dişi çıktı. <laughs> Kırklı bebek mi lan bu dişi çıkacak? <laughs> Şimdi okudum da güldüm ha. Orada okuyamıyordum, bakmıyordum hiç. Ya arkadaş bunda bir hortum patladı veya kelepçesi çıktı. Motordan, hava, yağ filtresinden giren şeye, turbo murbo yağ atsa mesela bu olmaz, egzozdan yağ çıkar. İşte anlamıyorsunuz. Videoyu derken ben kulak vermiyorsunuz. Egzozun üstüne yağ damlıyor. Yani egzoza yağ, sıcak egzoza yağ damlayınca ne olur? Duman çıkar. Alev alır gibi değil mi? O dumanı gördüm ben arkadan. Motordan çıkmadı egzozlardan. O sıcak da altına savuruyor ya, damlayan yağ rüzgardan arabanın altı hep böyle yağ oluyor. O da egzozlara diye çift taraftan egzoz gidiyor. O egzozlardan da duman yapıyor yani, buhar yanmış gibi yani. Ben onu gördüm, aynadan durdum.
Arabadan motorunda ne bir şey olsa türbüne takır tukur sesler yapar, bir şeyler dökülür, ne bileyim göstergeler yanar. Hiçbir şey olmadı. Ben sadece bir gaza basınca otobana çıkınca şöyle yüz kırk neye gidiyordum. Ondan sonra bir kodum gaza şöyle bir kapatayım dedim. O arada bir tıkırtı gelir gibi oldu mu yoksa bir şeyler hissettim orada. Ondan sonra zaten ben aynaya baktım. Araba beş altı haftadır yatıyordu. Belki bir tilki falan ısırmıştır yani hortumları, bilemiyorum. Gevelemiştir onu, ezemedi herhalde veya belki de yolda da işte sıcaktan bu sıcakta basınçta yapınca, gaza koyunca zın oradan fırlattı hortumu tahminen. Sanki Mercedes yapmıyor mu? Audi yapmıyor mu da bana Audi Mercedes tavsiyeleri diyorsunuz araba al diye. Gidin sorun bana Mercedes'e, Audi'ye. Bir haftadan önce servise girme şey, zaman alırsanız şansınız var yani. Dolu, servisleri dolu. Her arabanın öyle kardeş. Ya yani onun için şey bazen boş konuşuluyor ya. Yapmayın böyle şeyler. Ne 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 hemen bir araba yolda kaldı diye hemen onun yenisini alınacak yani. Tesla Mesla bilmem yazmışlar orada. Yara bantı mı alacağız? Tesla'yla ne işimiz yok bizim, olmaz kardeş. B M W'den başkası olmaz. Değil mi lan? Fransa'nın B M W manyakları. <laughs> Lan sizi de göreceğim, sizi de göremedim daha. Neyse görürük daha. Ölmedikçe kısmet olursa ileride görürüz arkadaşlar. Yalnız bir Fransızca olmadı bugün işte. Fransızlarla bir Fransızca konuşayım dedim, olmadı ha. Bakalım bağım dil kendimi derdimi anlatabilecek miyim öyle? Ümit'in Hollanda'da yaptığı gibi. Abla ya gözünü mazot var abla diye. <laughs> Mazot alacağım abla diyor. <laughs> Şila ne diyeceğim diye orada. <laughs> Lan Ümit. Ben de öyle yapardım Fransızlara. Monsieur bu. Monsieur Renault, Peugeot, Peugeot, Citroën. Onlara böyle oui oui konuşurlar. Oui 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 diller böyle evettir gibi. Merci, merci. Merci de geç kafanı salla. Ne dese merci diyeceğim hep ona. Yanlış yapman yani. Ama neyse kısmet değilmiş. Olmadı, gezemedik. B M W'ye götürdük, verdik. Kimse yokmuş. Orada anahtar sokma yeri var otomatik yerinde. Anahtarı tutarsın oraya B M W'nin. O senin arabanın bütün şeyleri çıkar orada. Kimin hangi araba kilometresine kaç oldu hepsi yazıyor orada. Şu anda deposunda ne var ne yok mazot. Hepsi orada. Ondan sonra da sadece isim veriyorsun. Telefon numarası. Yukarıya listeye. Pazartesi seni arayacaklar diye yani. Anahtarı atıyorsun içine geldim. Pazartesi ararlar. Herhalde Serdar'ı ararlar. <laughs> Çünkü onun adını yazdım. Spedisyon Liman yazdım oraya. Ki çabuk yapsınlar diye yani. Serdar'ı gördüler mi orada çabuk yaparlar. Zaten o yaptı dedi geçenlerde bu arabayı. Onun için şey yapsınlar dedim. Serdar'la, Serdar'la irtibat kursunlar dedim. Ne hortum mu ne bokusa filtre mi ise onu Serdar'a söylerler sabah değişirler pazartesi gün. Ben yolda ne olurum telefona giremem diye onun numarasını verdim.
Vay be. Kannst du mir irgendwie Handtücher geben oder irgendwas Tuch, Schatz? Ula avrat bir şeyler ver, ölüyorum lan. Yanıyorum sıcaktan. Daha hala arkadaşlar saat kaç olmuş? Sekiz buçuk, daha hala ter akıyor. Şuna bak, yanıyor Almanya ya. Şey gibi oldu la bu da la. Amerika'daki gibi değil, değil şey yapmayın da. Aman ölüyorum, yanıyorum. Yanıyorum vallahi ölüyorum diye. Öf, yakalayacaklar beni, götürecekler diye. <laughs> Biri tutuşuyor ya, onun gibi oldu. <laughs> Oh. Çok bok yedik sanki daha ki konuştuk, şu tere bak ya. Abo. Öf, öf. Vallahi yanıyor bura. Oh lan, lan şuna bak, terlemiş tişört bile. Ne olacak, kahve içiyor bir yandan da. Neyse ha, Fransa'daki arkadaşlar üzüldüm. Yüksel sen de Türkiye'deymişsin zaten, göremezdik. Başka kim vardı orada? Neyse ben. Uzaktakiler öbürleri de Frans, Paris'e gidecektik aslında da biliyorsunuz uzak diye gidemedik. Neyse ben. Bu da böyle olsun. Yine çaktık Almanya'ya kaldık. Yine Opel, Ford, Mord konuşuruz burada gayı. B M W, Audi, Mercedes, Volkswagen. Benim anlamadığım bir şey. YouTube'a atıyorum video. bin iki yüz kişi bakmış iki saatte. Orada canlı yayın yaptım. on beş bin kişi bakmış. Bir ondan bir saat sonra. Nasıl oluyor bu hayret? Facebook'ta niye bu kadar var millet ya? Ben de anlayamadım. Onu atmazdım orada canlı yayında. Şimdi herkese yazmayla da olma. Profilde kimse okuyamaz. Onun için bir canlı yapayım dedim ki herkese bildiri gidiyor. Orada bekleyen ne olur da şimdi Strasbourg'da. Boşa beklemesin diye yani acil yolda kaldık gidemiyor diye. Bildireyim dedim, onun için canlı açtım. İyi gitmişsin ama değil mi? Aman. Ama söz veriyorum. Nereye gidersem gideyim. Gittiğim yerde Hollanda'ya da gideceğim. Belçika'ya da gideceğim. İsviçre'yi bilmiyorum. Söz vermeyeyim. Avusturya'ya gittik zaten. Ama yani gittiğim yerlerde kesin gelenler herkes ehliyeti olan. Çünkü ehliyeti olan dediğim yani ehliyetse araba verirsem belası bana olur, bir şey olur. Süremez, müremez, ne bileyim. Yani bir şey olabilir. Olacak şey var ya, olur işte. Müzümsüzlük. Ondan sonra ehliyetsiz adama araba vermişsin derler. Onun için sorumluluk almayayım. Ehliyeti olan arabadan korkmuyorum zaten. Arabaya bir şey olmaz. Olsa da sorun değil.
Onun için herkes sürebilir. Gittiğim yerlerde geldiniz mi Ali abi sürebilir miyim diye buyurun hemen oturun, yemin ediyorum herkes sürebilir. Herkes. Ehliyeti olan herkes gider bir tur atar gelir. Bugün öyle olacaktı. Oraya gelenlere sürmek isteyen herkese sürdürecektim. Zaten gittiğim yerlerde Türkiye'de de söyledim herkese de çoğu sürmek istemedi yani. Ne bileyim. Çekindiler herhalde bir şey olur diye. Yok, çekinmenize gerek yok. Daha hala oraya buraya gel diyenler var Türkiye'den ama arkadaşlar gidemiyor. Ya biz Serdar'la her tarafa gidemedik. Yani gidilmiyordu arkadaş. Hem izindeyiz kendimiz, izin yapmak istiyor. Bir yandan da görmek istediğimiz yerlere yol üzerinde böyle durarak gittik yani. Yalnız Gaziantep'ten, Hatay'dan özür diliyorum. Gaziantep'teki, Hatay'daki arkadaşlarımdan ben özür diliyorum. Serdar'ın suçu yok orada. Ben onu Erzurum'da gitmemesi için ben söyledim yani. Bazı sebeplerden dolayı Erzurum'dan, Bingöl'den, nedir oraya? Diyarbakır, Sirvan, oralardan bir yerden geçip Urfa'dan Gaziantep'e inecektik. Düşündüm böyle, hem yolları bilmiyorduk o Bingöl'ü. Birkaç kişi gündüz gidin falan dedi. Akşama doğru da Urfa'ya neye varamayız zannettim ben. Ne bileyim Serdar dedim gitmeyelim. Hem tehlikelisinden pek değil de yine de ben sadece oradan Hatay'a inmek, Urfa'da yatacaktık, ertesi gün kalkacaktık, gidecektik falan. Yani bir üç gün geçer diye çekindim biraz da. Çünkü hep beraber tatil yapmaya geldik. Üç gün daha orada Serdar'la yalnız olmayalım dedik. Yani hanımlar Kırıkkale'de diye. Beraber çadıra gidelim diye. Yani tatilimiz devam etsin diye. Yani üç gün daha bedava olmasın. Yani ben onun için Serdar'ı çaydırdım arkadaşlar. Neyse Serdar abiniz geliyordu yani motorundan Erzurum'dan Bingöl üzeri Hatay'a inecektik. Antep'te de duracaktık. Urfa'da gölde duracaktık. Ondan sonra Hatay'a. Ama olmadı. Ben özür diliyorum herkesten. İnşallah bir dahaki sefer telafi ederiz. Hatay'a kesin. Yani ben zaten gelmek istiyordum. Serdar da gelmek istiyor. Mecbur yani mecbur değilik de yani ikimiz de çok istiyorduk Hatay'a gitmeye gerçekten. Ama başka türlü de olur. Hatay'a gidilir, oradan Antep'e geçilir yani. O bir dahaki sefer yani. Ta o Bingöl taraflardan yani inmemize öyle üç gün gitmesine şey olmaz bu sefer. Hatay çıkılır, Antep'ten geri dönülür Hatay'a, Osmaniye'ye falan. Onun için inşallah böyle olur yani, bilmiyorum. Fazla kafanızı yormayayım. Yeter bu kadar. Tamam mı? Hadi Allah'a ısmarladık. Azıcık çene çaldık bugün. Okey.
Bugün bir Fransızca kurs görelim dedik. Onu da yapamadık, beceremedik. Ayağımıza bulaştırdı B M W. Benim kopuk uçurtma. Döşünü sevdiğim. Onun döşü başka ya. O var ya, o beni her gün yolda bıraksa onun şey ne bileyim namı yeter onun ya. Ama yine de atom karınca unutmayacağım. Peugeot'u bak bak Peugeot dediğime bak ama Peugeot atom karınca bırakmadı bak hiç yolda. <laughs> Lan ben yirmi beş yaşında o araba herhalde. Yolda bırakmaz daha hiç. Bak tıkır tıkır gider, titrer mitrer, sendirer, istobidekine ne, sokranır durur. <laughs> Lambalarda neye gaz veriyor böyle ama gidiyor ya gavur araba. Fransız yapmış kardeşim. Monsieur. Monsieur madam yapmış onları. Eskiden arabalar iyiydi, araba vardı. Bak şimdi bak hiç, hiçbir yerinde göremiyorsun değil mi? Yağ gidiyor. Kapıda açsan bakardın içinden adam geçerdi yani. Çocuğu at içini aşağıdan al. Eski arabaların. Renault'ların içine ne bir bak öyle motordan öbür taraf gözüküyor yer. Bunda hiçbir yer göremiyorsun. Gösterdim değil mi kamerayla? Ne alttan görebiliyorsun nereden geldiğini ne yukarıdan. İşte yeni arabalar böyle bir boka yaramaz. Hep elektronik, illaki servise gideceksin. Peugeot olsaydı şimdi onu görürdük ne olduğunu. Hemen bir şeyler hortum ne bulurdum oradan bir yerden. Takar bağlar yürürdük yani. Ya atom karınca kıymetini bilin diyorum. Bak atom karıncanın niye bana değerli olduğunu biliyorsunuz şimdi. Ben o arabayı seviyorum arkadaş. Hadi bakalım. Ciao bella. Yeter bu kadar.